Şartları soruldu. Şartları öğrenildi. Ardından teknik heyete ne diyorsunuz oyuncu için sorusu soruldu. Nwakaeme ile ilgili gelen teknik heyet raporu zaten olumsuzdu. Kim Min-jae'ye giderse düşünebilecek isimlerden bir tanesi olabilir. Yani adam eksilten, skor katkısı yapan safkan kanat oyuncumuz yok. Bu tanıma Bruma net bir şekilde uyuyor. Yani diğer tarafta uzun vadeli daha kesin bir çözüm ama çok yüksek bir maliyet. Bu tarafta kısa vadeli bir çözüm ama çok daha düşük bir maliyet.
Yüz Yüze programından herkese merhabalar. Bu hafta yeniden sevgili Volkan Demir'le birlikte Fenerbahçe gündemine dair merak edilen tüm gelişmeleri aktarıyor olacağız. Hoş geldin Volkan.
Merhaba.
Yine bir pazar günü seninle beraberiz.
Evet, gayet iyiyim.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Yani sana yine soracağım çok fazla soru var. O yüzden <laughs> vakit kaybetmeden geçeyim istiyorum.
Tabii. Tamam.
İlk aslında konu bu, zaten sen sosyal medya hesaplarından da paylaştın. Fenerbahçe'nin kombine satışları.
Evet.
İnanılmaz bir kombine satışı oldu. Rekor diyebilir miyiz? İyi de bir gelir elde etti aslında.
Rekor değil.
Hı hı.
Rekor zannediyorum Philip Cocu sezonu. Hani Ali Koç'un ilk seçildiği sezon 37 bin 38 bin civarıydı.
Evet.
Burada ama şöyle bir durum var. Burada çıkan kombine sayısı kadar kombine satıldı. Yani %100 satıldı. Orada %100 değildi.
Çok da hızlı bir şekilde oldu hatta bu yani.
Evet, orada %100 değildi.
Hı hı.
Ama 35 binden fazlaydı. Burada %100. Yani yüzde olarak bakarsan rekor, sayı olarak bakarsan rekor değil. Ama ne olursa olsun yani %100'ün üzerinde, hatta %150'ye yakın bir zam yapıldı. Buna rağmen yani dün bir tane arkadaşımın arkadaşı bana ulaştı bir vasıtayla. İşte yardımcı olabilir misiniz filan, hani bir tanıdık manadık filan, ya öyle bir şey yok aslında bu arada da. Çünkü yok yani. Hakikaten neyse onu çıkarıyorlar.
Evet, yani bittikten sonra zaten ne yapılabilir?
Oradan alıyorsun.
Hı hı.
Alıyorsun, aldın, alamıyorsun, alamadın.
Evet.
Çocuk ağladı. Şaka yapmıyorum. 25 yaşındaymış. Sordum kaç yaşındasın yani ağladığı için. 25 yaşındaymış. Çocuk ağladı yani.
Yani çok istiyorsun onu.
İnanamadım.
Evet. Ya bu sene sezon için bayağı taraftarlar heyecanlı aslında yani.
Evet yani ama şu kombine olayının da şu şeyi var. Takım biraz sallandığı an hemen tribün boşalıyor. Hani gitsem de olur, gitmesem de olur oluyor ya, nasıl olsa elimde var.
Hı. Evet evet.
Onu işte takımın artık bir şekilde taraftarın heyecanını canlı tutması lazım. Sürekli Fenerbahçe'nin yarışın içinde olması lazım, o stadında olması için.
Yani olacak gibi de gözüküyor aslında şu anki.
Ama belli ki yani aynen öyle. Yani yapılan ve yapılacak transferlerle Fenerbahçe bu yıl iddialı bir mücadele içerisinde olacak.
Evet.
Tabii ki şampiyonluk olur olmaz onu bilemeyiz ama ciddi bir mücadele olacağı kesin.
Evet, şimdi bir de çok fazla transfer haberi var zaten, seninle de konuşuyorduk geçtiğimiz haftalarda da. Şimdi onlardan bir tanesi Altay Bayındır, zaten çok iyi bir performans gösterdi ama sakatlanması durumunda da iyi bir B planının olması lazım.
Evet.
Özellikle şampiyonluk yolunda devam etmek istiyorsa. O noktada Ertuğrul Taşkıran ismi ön planda. Fenerbahçe'nin bir adımı var mı bu noktada?
Yani ilgilenildiği ve Ertuğrul'un dönmeyi çok istediği bilinen bir gerçek.
Hı hı.
Ertuğrul biliyorsun Fenerbahçe altyapısından yetişme bir kaleci.
Evet.
Yıllarca birçok takımda forma giydi. Fakat şu anda Kasımpaşa ile Fenerbahçe arasında bir anlaşma yok, bir temas da yok. Şunu söyleyeyim, bonservis bedeli yüksek olursa Fenerbahçe'nin alma durumu da yok Ertuğrul'u.
Hı hı.
Çok net söyleyeyim. Yani eğer beklenen seviyelere inmezse o bonservis Fenerbahçe Ertuğrul'u almaz. Ama transfer gerçekleşirse Altay'ın arkasında tecrübe olarak, işte Fenerbahçelilik olarak, altyapıdan gelmiş bir kaleci olarak son derece doğru bir transfer olur.
Hı hı.
Şu an itibariyle bir anlaşmadan bahsedemem. Anlaşmanın yakın olduğundan da bahsedemem. Belki önümüzdeki günlerde yine başkanlar oturur, konuşur, ona bir şey diyemem ama şu an itibariyle bir anlaşma söz konusu değil ve şunu da söylemem lazım. Yani beklenti biraz yüksek açıkçası Ertuğrul'la ilgili. Orada hem Ertuğrul'un çabası var hem Fenerbahçe'nin çabası var ama Kasımpaşa Kulübü'nün tavrı burada belirleyici olacak.
Hı. Evet.
Görünen o ki görüşmeler biraz daha devam edecek. Olur olmaz bilemiyorum. Yani net değil o transfer. Çünkü Kasımpaşa henüz bir indirim yapmış değil. İndirim yaparsa Fenerbahçe kadrosuna katar.
Olabilir. Hı. Şimdi bir isimden bir tane isim de Abdülkerim Bardakçı.
Evet.
2 artı 2,2 milyon euro artı Samatta transferi konuşuluyor. Böyle bir modelle gitti mi Fenerbahçe Konyaspor'a?
Samatta değil. Ya Samatta da var ama birçok oyuncu var.
Hı hı.
Şimdi henüz Fenerbahçe bir satış gerçekleştirmedi.
Hı hı.
Bu satış gerçekleşmediği için de Konyaspor'un da beklediği bonservis bedeli henüz karşılanabilmiş değil. Konyaspor 3,5 milyon euro istiyor. Kim Min-jae'ye giderse zaten Fenerbahçe için gündemde olacak bir oyuncu Abdülkerim. Yoksa 4 tane stoper var. 5. bir isme gerek yok.
Tabii. <laughs>
Ama Kim Min-jae henüz gitmediği için bence o bonservis bedeli biraz düşük tutuluyor. Şu var. Önümüzdeki hafta içerisinde bu iş netleşir. Önümüzdeki hafta içerisinde Kim Min-jae konusu netleştikten sonra da Fenerbahçe bu transferde daha agresif bir tavır sergileyebilir veya tam tersi. Kim Min-jae der, benim için sürpriz olur bu arada Kim Min-jae'nin kalması. Kim Min-jae derse ki ben tam bir sene daha kalıyorum, o zaman konuşmaya gerek yok. Abdülkerim defteri kapanır.
%90 aslında Kim Min-jae gidecek yani şu anki tabloda öyle gözüküyor.
Gidecek.
Dediğin gibi zaten konuşuyorduk. Eğer gitmezse bayağı şaşıracağımız bir durum olabilir aslında.
Yani şöyle söyleyeyim, işte Kore'deki gazeteci arkadaşlar ya da Kim Min-jae ile görüştüğü söylenen, bilmiyoruz tabii görüşüp görüşmediğini ama görüştüğü söylenen gazeteci arkadaşlar oyuncunun kalmak istediğini ifade ediyorlar.
Hı hı.
Ben de gelen tekliflere bakıyorum, gelen kulüplere bakıyorum. Açıkçası çok zor diyorum Türkiye'de kalması.
Hı hı.
Fenerbahçe açısından da bence hayırlı olur yani gitmesi. Çünkü 20 milyon euro civarında bir gelir elde edeceksen tamam öyle stoper bulamayabilirsin.
Evet.
Ama şu anda senin elinde var. Serdar Aziz var, Attila Szalai var. İyi iki tane stoperin var. İşte Abdülkerim'i de dahil etmeye çalışıyorsun ki o zaman çok daha rahat bir şekilde dahil edersin.
Tabii.
Takas konusu şöyle. Takas konusu biraz da Fenerbahçe'nin aslında zaten bu oyuncular elimizde var. Yani en azından hani verelim hem oynasınlar hem de transferleri kolaylaştırsın gözüyle baktığı bir konu. Samatta veya işte Max Meyer veya Lemos, Kolker, bu oyuncularla ilgili şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Türkiye'den çok talipleri yok maalesef.
Evet.
Avrupa'dan zaten yok. Yani
O yüzden de bu tarz böyle takaslı transferler de aslında.
takaslı transferlerde kullanılmaya çalışılıyor. Maalesef yani baktığın zaman mesela Samatta çok büyük bir yatırımdı.
Evet.
Bir senede geldiği nokta, 1,5 senede geldiği nokta çok üzücü. Yani gönderildi Belçika, yani orada bir daha bir kendine gelir belki diye, yine olmadı. Türkiye'den takımlara teklif ediliyor. Fakat şunu söyleyeyim. Yani ne Konyaspor ne de başka bir kulüp henüz Samatta'nın transferine sıcak bakmış değil.
Anladım. Şimdi bir önemli isim var aslında oldukça kulüplerin de istediği Nwakaeme. O noktada Fenerbahçe'nin bir adımı var mı? Beşiktaş da istiyor tabii.
Hı hı.
3 yıllık kontrat imzalamak istiyor kendisi. Muhtemelen de son transferi olacak artık. Fenerbahçe mi daha ilgili, Beşiktaş mı? Resmi bir yaklaşım oldu mu?
Fenerbahçe ile ilgili kısmını şöyle cevaplayabilirim. Nisan ayıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Menajeriyle bir görüşme gerçekleşti. Aracılar vasıtası. Görüşme derken şöyle bir temas gerçekleşti. Hani böyle oturup aynı masada konuşulmadı. Şartları soruldu. Şartları öğrenildi. Ardından teknik heyete, o zamanki teknik heyete İsmail Kartal'a ne diyorsunuz oyuncu için sorusu soruldu.
Hı hı.
Nwakaeme ile ilgili gelen Teknik heyet raporu zaten olumsuzdu. Ben burada da söyledim. Fenerbahçe teknik heyeti Nwakaeme'ye olumsuz rapor verdi. Paradan bağımsız olarak söylüyorum bunu. Hem yaşı dolayısıyla kaçırdığı maç, hatırlayın Ali Bey televizyona çıktığında dedi ki işte maçların %30'unu kaçırmış. Yaşı da belli. Gelecek sezon daha fazla kaçıracak gibi gözüküyor. Böyle bir oyuncuya istediği parada senin de belirttiğin gibi 3 yıllık sözleşme istiyor. 3 yıl 3 milyon euro böyle bir yatırımı hiçbir kulüp yapmaz. Nwakaeme biraz zor. Trabzonspor'da zaten bir umut, bir ışık olsa Trabzonspor vazgeçmezdi oyuncudan.
Evet. Evet.
Trabzonspor vazgeçti. Ardından Fenerbahçe, Beşiktaş isimli gündeme geldi. Belki Galatasaray'da konuşuluyor olabilir, bilmiyorum. Ama ben İstanbul'da 3 büyük, en azından İstanbul'un 3 büyüğüyle ilgili somut bir gelişme olacağını sanmıyorum. Çünkü beklentiler çok yüksek.
Yani evet, bütçe ve sözleşme süresi olarak çok çok yüksek aslında, riskli dediğin gibi.
Performans ortada. Şimdi herkes şunu söylüyor, işte Trabzonspor'un şampiyonluğu getiren adam filan diyor herkes. Yani Trabzonspor'un son ligin ikinci yarısındaki performansına bakarsan öyle çok dolu dolu bir futbol oynanmadı.
Evet.
Yani ilk yarıda yaşanan puan farkı devam etti, hatta azaldı Fenerbahçe ile. Yani sanki Nwakaeme almış da sürüklemiş, öyle bir durum yok. Çok böyle baskın bir performansı olur 33 yaşında olmasına rağmen. Hani o zaman herkes kabul eder, bu adam bir sene daha oynar, iki sene daha oynar der ama öyle bir performans yok. Ben Fener maçında izledim. Trabzonspor 3 yıla 3 milyon euro verirse bu adama tarihin en büyük hatasını yapar dedim. Ki zaten tabii ki benim gördüğüm Abdullah Avcı 100 katını görüyordur. Direkt zaten Abdullah Hoca transfere engel olmuş.
Evet. Bu biraz aslında medyada abartılmış bir durum olabilir yani o noktada. Çünkü çok isteniyor.
Ya şimdi biri serbest
Beşiktaş da istiyor, Fenerbahçe de istiyor çok diye.
kaldığı zaman hemen diğer takımlar, diğer büyükler ismi geçiyor. Ama somut bir şekilde söyleyeyim, yani net bilgi bu. Fenerbahçe'nin hiçbir ilgisi yok Nwakaeme ile ilgili. Bu arada Fenerbahçe Bruma'yı aldı. Bir kanat oyuncusu aldı, bir tane daha alacak.
Evet zaten o doğru doğru evet. Bir de Olympiakos'ta forma giyen Ruben Semedo'yu istediğine dair haberler çıktı sosyal medyada.
Stoper.
Evet. O noktada bir adımı var mı yoksa tamamen asılsız bir iddia mı bu?
Çok iyi bir stoper. Şu ihtimal olabilir. Ben açıkçası kulüpten ya da başka bir yerden bir sağlamasını yapmadım bunun, bir teyidini almadım.
Hı hı.
Bu haberler nereden çıkıyor kafamda sorgulayınca yine Kim Min-jae transferine geliyorum.
Evet.
Muhtemelen Kim Min-jae'ye giderse düşünebilecek isimlerden bir tanesi olabilir. Yani Ruben Semedo. İyi bir stoper bu arada. Ama Olympiakos'ta da bildiğim kadarıyla düzenli oynuyor. Kolay değil, kolay değil transfer.
Evet.
Fenerbahçe Olympiakos'la gruptaydı. Fenerbahçe'ye karşı forma giymişti yanlış hatırlamıyorsam. İyi bir oyuncu ama stoper transferi Semedo olur, Abdülkerim olur, kim olursa olsun.
Biraz şeyle alakalı. Kim Min-jae transferiyle alakalı. Şu an 4 tane.
Evet, kilit isim orada hep zaten birkaç transferde Kim Min-jae'ye kalıyoruz.
Evet. Bu arada yani sürpriz bir şekilde Tisserand da ayrılabilir. Fransa'dan ve İtalya'dan talipleri olduğu konuşuluyor. Eğer Tisserand da ayrılırsa o zaman da belki bir ihtimal doğabilir ama sadece Tisserand'ın ayrılığı Semedo transferinin sebebi olmamalı, olamaz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok ucuz bir oyuncu değil benim bildiğim kadarıyla Semedo.
Evet.
Ama bu arada şunu da tekrar edeyim. Yani kulüpten herhangi bir Semedo ile ilgili bir teyit alınmış değil. Onu da söyleyeyim.
Yani net bir bilgi yok onunla ilgili.
Evet.
Anladım. Bir de tabii az önce sen de söyledin. Bruma transferi aslında oldukça ses getirdi.
Hı hı.
Galatasaray'da yer aldığında da yani ilk sezonda çok iyi performans göstermedi ama ondan sonraki sezon inanılmaz bir çıkış yakaladı. Şimdi artık Fenerbahçe'de.
Sakatlandı bir de orada.
Evet, aynen. Şimdi Fenerbahçe'de aslında senin yorumunu o anlamda ben merak ediyorum. Yani Bruma, Jesus'lu Fenerbahçe'ye nasıl katkı sağlayacak?
Kariyeri düşüşte olan bir oyuncu.
Hı hı.
Bunu söylemekte hiçbir sakınca yok. Çünkü zaten görünen bir durum. Ama işte herkes gibi ben de aynı düşüncedeyim. Hani Jesus'un talebi varsa orada bir durup düşünmek lazım.
Bir bildiği vardır değil mi?
Evet.
Özellikle spesifik.
Orada bir durup düşünmek lazım. Çünkü hem oyuncu Portekizli. Teknik ekibi Bruma'yı çok yakından takip ediyor, izliyor.
Hı hı.
Böyle bakarsak faydalanabileceğini düşündü ki <clears throat> Jesus Bruma'yı kadroya kattı. Açıkçası benim ciddi soru işaretlerim vardı. Hollanda'daki performansıyla alakalı da vardı. Şu anda kestiremiyorum ne olacağını.
Hı hı.
Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Jesus'un talebiyle yapılmış bir transfer. Bir de şunu eklemem lazım. Sezon sonuna kadar kiralık, satın alma opsiyonu 4 milyon euro.
Hı hı.
Sezon sonunda. Böyle bir durumu var Bruma'nın. Sezon sonunda bakılır yani.
Yani aslında bir taraftan bir de bu transfer için taraftarlar da mutlu.
Eğer çok...
Yani sosyal medyadaki havada neden geldi denmiyor yani. Hani.
Şunu söyleyeyim, onun sebebi de şu yani aslında Jesus bu teşhisi yaptı Fenerbahçe ile ilgili ilk olarak. Hatta basın toplantısında dedi ki 3. bölgede oyunu değiştiren, oyunun kaderini değiştiren oyunculara ihtiyacımız var. Ve yönetime verdiği raporda da şunu söylüyor. Diyor ki bizim adam eksilten, skor katkısı yapan safkan kanat oyuncumuz yok.
Hı hı.
Bu tanıma Bruma net bir şekilde uyuyor. Şimdi Bruma Jesus'un bu taleplerini karşılayabilecekse neden olmasın? Yani illa kariyeri düşüşte diye burnun kıvrılmasına gerek yok. Daha yaşı da 27-28 olması lazım.
Evet.
Hani çok yaşlı bir oyuncu da değil.
Yani o öyle 30 plus değil yani tabii.
32-33 falan değil. Ve görünen o ki maliyeti de çok yüksek değil. Şimdi burada Bruma 2 tane maç alır size, 3 tane maç alır kulübeden gelip, örnek veriyorum.
Evet.
Bir anda şampiyonluk konusunda iddialı konuma gelirsin. Belki de şampiyonluğu alırsın. Yani bu şey değil. Bu hesap böyle yapılmaz yani. Orada hoca mutlaka hani onun da kullanılacağı rolleri kafasında planlamıştır ki bu transfere onay vermiştir. Öyle bakmak lazım. Bir de oyuncunun şimdi yeniden bir çıkışa ihtiyacı var. Orada Jesus gibi bir fırsat yakalamış. Ne olursa olsun çok değerli bir teknik adam. Ve onun çalıştırdığı takımlar hep göz önünde oluyor.
Evet.
Hep dünya basınında da haber oluyor. Şimdi orada göstereceğin performans senin Fenerbahçe'de kalırsın kalmazsın. Senin gelecekteki piyasanı da etkileyecek. O açıdan baktığımda Bruma çok mantıksız bir transfer gibi durmuyor. Ama tabii ki bir kanat oyuncusu daha alınacak. Yani o sadece Bruma ile olacak iş değil. Bruno Henrique planlanıyordu ama Bruno Henrique görünen o ki bayağı yani ameliyat olursa ki ameliyat ihtimali çok.
Evet, yani o da biraz şanssız oldu <laughs> aslında tam transfer haberleri üzerine.
Evet yani geçmiş olsun diyelim. Tabii ki sakatlık çok üzücü. 8-9 ay civarı eğer ameliyat olursa sahalardan uzak kalacak.
Bir de seninle daha önceki programda da konuşmuştuk Dzyuba ismi üstüne.
Evet.
Şimdi hala gündemde bir tarafta böyle istemiyoruz gibi bir haber çıkıyor ama Fenerbahçe bu durumu yalanlıyor. Şu anda istiyor mu, bu transfer için hamleler var mı? Onun net bir bilgilerini alabilirsek, herkes soruyor çünkü vardı bu ismi.
Şimdi mantık şu, mantığı anlatayım. Fenerbahçe'nin hedefinde olan oyuncular var.
Hı hı.
Tamam, mesela Sorloth bunlardan bir tanesi. Fakat Sörloth'la ilgili Leipzig 12 milyon euro bonservis istiyor ve indirim yapmıyor kesinlikle.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe'de doğal olarak diyor ki benim istediğim, benim profilimde santrforlara benim param yetmiyor bugün itibariyle. Ne yapabilirim? İşte elde Serdar var, Valencia var, Berisha var. Bunların üzerine ne koyabilirim? Farklı tipte bir oyuncu koyabilirsin. Nedir o? İşte Artem Dzyuba'dır. Ama maliyet olarak bakarsan Sorloth 12 milyon euro artı 3 milyon euro civarı yıllık ücret.
Evet.
Artem Dzyuba kısa vadeli sözleşme 1, 1, 2 hatta belki 1 artı 1 olabilir.
Hı hı.
2, 2, 4 milyon euro. 2 yıl olursa.
Evet.
Şimdi yani diğer tarafta uzun vadeli daha kesin bir çözüm ama çok yüksek bir maliyet. Bu tarafta kısa vadeli bir çözüm ama çok daha düşük bir maliyet. Yönetim bunun hesabını yapıyor. Bu arada şunu söyleyeyim, yani bu anlattığım mantıklı gelebilir insanlar ama Dzyuba alınacak anlamı çıkmasın buradan. Fenerbahçe halen birçok santrforla temas halinde.
Geçmişte haberlerini de yaptım. Burada da anlattım. Erison var. Mesela Erison'la ilgili çok yüksek bir bonservis talebi var. İlginç. Baktığında 21-22 yaşında ve ilk kez üst ligde Brezilya Serie A'da bir performans sergiliyor. İyi bir performans sergiliyor, bu ayrı bir şey ama bir anda piyasası 6'lar 7'ler oluyor. Bunun dışında Traore ismi var. O da işte Shakhtar'ın malum durumu dolayısıyla bir ayrılık ihtimali olabilir. Ama o da pahalı bir oyuncu.
Evet. Peki sence bu noktada daha düşük maliyetli isimlere gidip hani bir iki sene en azından atıyorum bu sene şampiyon olacağız, seneye de Avrupa'ya gideceğiz şekilde bir planlama mı yapılmalı yoksa dediğin gibi daha yüksek ama yani uzun soluklu mu isimlere gidilmeli?
Şimdi yani iş santrfor olunca fiyat otomatikman artıyor.
Hı hı.
Bakın Beşiktaş da yani işte Weghorst konusunda bir görüşmeler halinde ama yani Weghorst'un ciddi bir şekilde Almanya'dan talipleri var. Şimdi santrfor bulmak zor.
Evet, <laughs> zaten onun bir sıkıntısını çoğu kulüp yaşıyor.
Bulmak zor derken şöyle var tabii ki her takımında bir golcü var. Ama Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un, efendim Galatasaray'ın oyun planına, oyun tipine uygun santrfor bulmak zor. Bir, iki, maliyet. Heh, bu adam benim adamım dediğin adamın maliyeti 10 milyon euro.
Evet.
O yüzden biraz daha kısa vadeli, daha uygun maliyetli çözümler kulüplerin gündeminde. Mesela şu an Weghorst da gelse Beşiktaş'a, o da 3 milyon euro yıllık ücreti var ama bir yıl kiralık yani hemen çıkabiliyorsun tutmazsa.
Evet.
Bence tutar gelirse, o ayrı bir konu da riske girmiyorsun çok fazla. Dzyuba da benzer bir durum. Temposu biraz düştü tabii. Ağırlaştı. Eski şey yok yani, yaş olarak biraz arttı yaşı. Ama ne olursa olsun bir tecrübesi var. Ya bu ligde şimdi Dzyuba'yı insanlar burun kıvırıyor yaşlı falan diye de bu ligde gerçekten kimler kimler belli bir yaştan sonra iş yaptı. Ya Dzyuba gerçekten Türkiye'de çok farklı bir noktaya taşıyabilir Fenerbahçe'yi. Ama yani bu, tekrar ediyorum, bu alınacak anlamı çıkmasın. Fenerbahçe elinde şu anda ön elemeyi oynayacak santrforları var.
Evet.
Serdar Dursun, Berisha, Valencia, gerekirse Rossi. Aciliyet yok. Aciliyet var ama en azından ilk tur için yok. Bakılıyor. Başka bir fırsat doğar mı? Onunla ilgili çalışmalar yapılıyor. Güney Amerika'da, Portekiz'de. Portekiz'dekiler çok pahalı bu arada. Portekiz'de düşünülen birkaç isim vardı. Çok pahalı.
Ama araştırma sürüyor. Yani Dzyuba olacak anlamı çıkmasın buradan. Onu demek istiyorum. Mutlaka olacak anlamı çıkmasın. Ha, artık bakılır. Bütün çareler tükenir.
Ondan sonrasında.
Ondan sonrası için Dzyuba ihtimali düşünülebilir. Bence de çok kötü bir ihtimal değil bu arada. Bak onu da
Ya onu söyleyecektim. Sanki böyle şey gibi düşünülüyor da iyi bir ihtimal <laughs> bu arada yani.
yani gayet iyi bir seçenek.
Evet.
Tek sıkıntı yaşı. İşte Fenerbahçe'de işte bu mu olacak? Yani beklenti biraz büyük olduğu için bu mu olacak diye gelebilir yine aynı.
Ama işte bütçe konusu da çok önemli bir bütün, evet.
Ya hep söylüyorum yani mali şartlar ne kadar el verirse o kadarını yapabiliyorsunuz. Ama bir bakmışsın bu hafta Kim Min-jae satılmış veya başka bir sürpriz bir satış olmuş.
O zaman bütün işler <laughs> değişir de zaten.
O zaman politika komple değişebilir yani.
Evet. Peki Mesut Özil başka bir takıma gidecek mi? Ne oldu onda artık son gelişmeler?
Menajerinin açıklaması çok net. Fenerbahçe'den başka bir takımda futbol oynayacağını düşünmüyorum diyor. Ben de Fenerbahçe'de futbol oynayacağını düşünmüyorum bundan sonra. Ne olur 2 sene böyle sözleşmesi olacak şekilde bekler mi bilmiyorum.
Kenarda bekleyerek de.
Ama görünen o ki eğer sözleşme fesholursa futbolu bırakacak. Yani menajerinin açıklamasından ben onu anlıyorum. Benim duyduklarım kendisinin Fenerbahçe'ye dönme ihtimalinin olmadığı yönünde. Bu tamamen yani Jesus bunu söyledi basın toplantısında ama bunun sebeplerinin başında yönetimin de biraz Mesut'a bakış açısı geliyor. Yönetim açısından da çok iyi bir performans yok. Biraz hayal kırıklığı var. O yüzden Mesut ihtimali Fenerbahçe'de gelecek sezon yok. Mesutsuz planlar devam ediyor.
Evet.
Ozan da kadro dışıydı. Ozan da zaten Hull City ile anlaştı birkaç gün içerisinde. O konuda resmiyete kavuşmasını bekliyoruz.
Peki son olarak da Pelkas'ın takımdan ayrılması muhtemel diyebilir miyiz?
Şimdi yabancı sınırı değişti.
Evet.
Değişmedi deniyor, değişti. 14 yabancı olacak gelecek sezon. 14'ünü de şeye alabileceksin. Esame listesine yazabileceksin. Geçen yıllarda 12 tane yazabiliyordun. Şimdi Pelkas'ın mesela problemlerinden biri buydu. Yani ilk 11 oynamamak değil, bazen kadronun da dışında kalıyordu.
Dışında kalması, evet.
Dışında kalıyordu. Hani maçı tribünden izliyordu. Şimdi bu durum biraz daha Pelkas'ı rahatlatabilir. Belki ayrılık talebi olmaz o açıdan. Hani kulübeden gelip yeniden A takıma yükselebilirim, yani ilk 11'e yükselebilirim düşüncesi olabilir Pelkas'ta. Onun açısından bir ayrılık durumu sanki geçen yılki kadar ateşli olmaz. Çünkü Ocak ayında Pereira varken özellikle yönetime beni gönderin demişti. Ayrılmak istediğini söylemişti. İsmail Hoca yani daha doğrusu Pereira gidince fikrinden vazgeçti. Çünkü Pereira'nın bakış açısı olumsuzdu Pelkas'a.
Evet.
Bundan sonrası için biraz Jesus'un tavrını görmek lazım. Gelecek yabancıları görmek lazım. Gidebilecek veya gidemeyecek yabancıları görmek lazım. Hepsini alt alta koyduğumuzda Biraz daha süreç var Pelkas için ama görüntü yani ana planda yok ama sanki kadronun içinde olacak gibi.
Anladım. Başka aktaracağım bir şey yoksa benim sana sorularım bu kadar.
Yok, bu kadar.
Ben ne kadar şey gündem varsa hepsini yine sana hazırladım.
Gayet güzel. Teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık güzel yorumların için. Programımızı da kapatıyoruz o zaman.
Ben teşekkür ediyorum. Senin de ağzına sağlık.
Evet, YüzYüze programımızın burada sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.